Irak Türkmen cephesi Türkmen toplumu ile iç içe olmaya ve sıkıntılarını gidermeye devam ediyor. Bu kapsamda Irak Türkmen cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Kerkük'te İlhanlı aşiretinden oluşan bir heyetle görüştü. Görüşmede Türkmen Vefa Hareketi Başkanı Ekrem Fuat'la İlhanlı aşiretinin önde gelenleri de hazır bulundu. Ziyaretçi heyeti sıcak bir şekilde karşılayan Başkan Turan, görüşme sırasında Türkmen toplumunun tarihi ve sosyal bağlarının derinliğine değinerek İlhanlı aşiretinin tarihi boyunca Türkmen davasına verdiği önemli desteği de övdü. Turan, İlhanlı aşiretinin özellikle Kerkük, Tavuk ve Türkmen bölgelerinde Türkmen halkını bir arada tutan milli kimlik ve ortak değerlerin korunmasında temel bir dayanak olduğunu vurguladı. Görüşmede Türkmen halkının karşılaştığı mevcut zorluklarla mücadele etmek için birliği ve dayanışmayı güçlendirmenin önemini dile getiren Genel Başkan Turan, Türkmen aşiretlerinin Türkmenlerin stratejik meselelerine hizmet etme konusundaki merkezi rollerini sürdürmelerinin gerekliliğine de vurgu yaptı.